Babam hayatımı kurtardığında bana asla kim olduğumu ve nereden geldiğimi unutmamamı söylemişti. Ama burada kimse adımı bile bilmek istemiyor. Yakınlık kurmanın sonu ölüm. Çünkü karanlık çöktüğünde ölmüş olabilirim. Virüs toplumu parçaladı ama beni de insanlıktan çıkarmasına izin vermeyeceğim. Varoluş amacımız hayatta kalmak haline geldi. Ancak yaşamak hayatta kalmaktan ibaret olamaz. Hastalık her gün bizi yok etmeye ve kim olduğumuzu unutturmaya çalışıyor. Ama ben savaşmaya devam ediyorum. Benim adım A D ve hastalığa yakalananlardan biriyim.